Şu anda ekranda gördüğünüz oyunu hatırlıyor musunuz? Bu oyuna ne oldu? Ya da neden Google Play Store'dan kaldırdı? Hadi hep beraber bu soruların cevabını öğrenelim. Ama önce intro gelsin. 12 Ocak 2022 yılında yayınlanan bir habere göre Microsoft'un mobil platformlar için piyasaya sürdüğü yarış oyunu Forza Street'ten kötü haber geldi. Oyun bu yıl ilkbaharda kapatılıyor. Yayıncılığını ve geliştiriciliğini Microsoft Corporation'ın yaptığı yarış oyunu Forza Street'ten oyunculara kötü bir haber geldi. Forza Street kapanıyor. Geçtiğimiz saatlerde yapılan açıklamaya göre Forza serisinin mobil oyunu Forza Street ilkbahar 2022'de kapanacak. Ne yazık ki net bir tarih şu an için verilmedi. Oyunun gelen son güncellemesiyle birlikte de oyun içi satın alımlar da kapatılmış durumda. Kapatılma tarihi paylaşıldığında tekrar tekrar sizlerle paylaşacağız. Turn On Studios'un baş tasarım direktörü Andy Beaudoin bu karar ile ilgili çok zorlandıklarını açıklarken bundan sonraki süreçte yeni Forza deneyimlerine odaklanacaklarını da ekledi. Forza Street ne yazık ki Forza markasının yanına yaklaşabilen bir oyun olamadı ve oyuncular tarafından çok eleştirildi. Umuyoruz ki bir devam oyunu olacaksa daha kaliteli bir oyunla karşılaşırız. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bence Forza Street oyunu gerçekten güzel bir oyundu. Farklı kamera açılarıyla benim hoşuma gitmişti. Sizce bu karar iyi mi oldu, kötü mü oldu? Kararı size bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.